Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz, sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün size Mevlana'nın şehri Konya'dan sesleniyoruz. Sanayisiyle de güçlü ilimizde farklı branşları ekranlara taşıyoruz. Hüseyin Bey yanımızda, Peynirci Hüseyin'deyiz. Türkiye'nin bütün farklı coğrafyalarından e, ürünlerin bir araya geldiği bir nokta. Kendi üretimleri de var. Bakalım bize kendileri neler aktaracak. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim.
Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım. Sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim Hüseyin Bey.
Hüseyin Özçelik, eee, yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır eee, süt sektörünün içindeyiz. Baba mesleği ayrıyeten.
Siz Bozkırlısınız.
Biz aslen Bozkırlıyız.
Evet.
Eee, yaklaşık iki bin ikiden iki bin üçten beri eee, Konya'nın çeşitli yerlerine eee, süzme yoğurt imalatı yapıyoruz.
Bu kendi imalatınız.
Kendi imalatımız. Eee, sadece yoğurt, zaman zaman eee, peynir ürünlerine de girip yapmışlığımız oldu ama o istikrarlı olmadı.
Sadece yoğurt mu yapıyorsunuz?
Yoğurt üzerinde e, yaklaşık yirmi beş yıldır bir markayız.
Peki.
Tanımayan etmeyen de yoktur ailemizi, şirketimizi.
Evet. Şimdi lokasyon olarak iş yeriniz neredeyiz biz Konya'nın?
Konya'nın e, meşhur e, Yaka Caddesi'ndeyiz. Yaka mezarlığını geçer geçmez sağda yerimiz.
Tamam. Haritalarda Google'da çıkıyor yerimiz.
Aynen, Google'da çıkıyor.
Şimdi bu güzel butik işletmenizin içini bize bir anlatın. Neler var burada?
Ee, yaklaşık çocukluğumdan beri e, bu sektörün içinde en büyük hayalim böyle çeşitli bir şarküteri açmaktı. Yaklaşık altı ay evveli nasip oldu. Ee, sektörü bildiğim için kimin nereden kaliteli, e, özellikle kendi ürünlerimiz tereyağı ve yoğurt, kendi ürünlerimiz kaliteli kim peynir yapar, satar, örgüsünden divlesine, ezinesinden e, zeytin çeşitlerine kadar hepsini yaklaşık yirmi yıldır, yirmi iki yıldır bildiğim için en kalitelilerini, en güzellerini getiriyorum.
Evet. Size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi kısa süreçte de olsa sizi tercih eden müşterilerinize bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
Bizi yaklaşık altı aydır e, bizi tercih eden, e, destekleyen, mücadelemizde yanımızda olan müşterilerimize buradan ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Evet.
Hizmetlerimizi daha çok geliştireceğiz. Bizi takipte kalsınlar.
Evet. Peki değerli izleyicilerimiz, burası Peynirci Hüseyin'in yeri. Google haritalarda çıkıyor. Konya'ya yolunuz, iziniz düşerse uğrayın. Çok güzel vitrinleri var. Çeşit bol. Bir bakın diyelim. Biz de size öneriyoruz burayı. Ben size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda inşallah bu güzel işletmenizin farklı bir röportajında görüşmek dileğiyle.
İnşallah. İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.